Çık. Ben hemen size bir fenasal, fenasal bir Loldle yapacağım. LeBlanc.
Oğlum Gürkan yok şu LoL'de.
Kadın, orta, mana, uzak, Noxus'lu değil.
Ah lan. Malphite.
Tamam mı? Lux yazıyorum.
Malphite.
Konuşma.
Saygı duyun.
Demasyalı değil. Eş yazıyorum. Freljordlu, şey Lissandra. Nasıl?
A D C ya.
Olduğu yerlere göre biliyor ya.
Değil mi? Ortaymış.
Freljordlu mid ne var lan başka?
User left your channel.
Anivia var. Bildim. Ez, çerez, mayonez. Replik. dört. Jin. dört. dört. Dur size ekran edeyim.
Olur hocam.
Anivia. Evelynn.
Ya Teddy sanki anlıyorsun dostum ya.
Ultisi.
Sen salak mısın oğlum sen salak.
<laughs> Oğlum ne diyorsun?
Pardon kardeşim ben.
Bu emojiler hangi şam? Dönme dur Ramus.
Hayır, hayır.
Bu merak gibi gidip gelip dönen.
Anılcan.
Ne?
Kartuş, kartuş.
Ya siktir git.
Oğlum ya niye küfür ediyorsun?
Ne alaka lan dönme dolap bumerang?
Niye adam? Kartuş.
Ya yok.
Tamam.
Nar mı?
Nar olabilir de ne alaka dönme dolap naraya?
Onu ben de anlamadım.
Tabut.
Bak ölüm al al kartuş.
Şey şey abi yeni bir çardı ya bu. Adını bilmiyorum.
He ben bilemem o zaman.
Ya çok yeni değil. Bayağı oldu da.
Akşam değil mi ya? Bumerang
Heh, evet evet
Şey la kuleye,
atıyor işte.
evet.
kuleye dönen mi?
Aş, Akşan Akışkan'ı.
Tamam yok. Ben bilemem bunu. Bart.
Değil bence.
Zillion mu la bunlar? Yok.
Zillion olma ihtimali yok.
Sona olabilir mi? Sona.
Ben
Sona olma ihtimali de yok.
<laughs>
Oğlum şey çalıyor ya işte.
Nerede?
Neydi bunlar?
Koro kızı.
<laughs>
Koro kızı dedi.
Hocam.
Parolla app.
Abinim kardeşim sen.
Pardon ya.
İyi lan iki gigabayt indi bile. Beyler parollayı sikiş. Felfeci. Ne oldu lan buraya? Günlük rekabetçi. Dalları çardak üzerine yayılan üzüm ve benzeri bitkiler.
Asma değil mi?
Asma. Doğru. Yanıltarak bir işten caydırmak.
Bezdirmek mi?
Hayır.
Bunaltmak.
Bunaltmak da değil. Yanıltarak diyor. Pas. Öfke, kızgınlık. Hmm.
Celal'in ne? Celal'in
Hocam ne yapıyorsun?
Celallenmek. Doğru.
Bir kimsenin satın aldığı hizmet veya ürün karşılığında para yerine verdiği ve karşılığı banka hesabı çek.
Çek. Çek.
Geri bildirim.
Dönüt.
Dönüt namına koyayım ya.
Dönüt galiba ya.
Ya Quizzer gene götten salladın ha.
Pas. Ücret karşılığı eşyayı koruyan kimse.
Ee, şey emanetçi. Emanetçi mi ya öyle bir şey? Yüzde yüz üniversite sınavında da emanetçiler oluyor ya.
Nerede?
Askeriyenin girişinde de oluyor.
Emanetçi mi onlar?
Vay amına.
Ha.
Ha ha emanetçi.
Satrançta sadece çapraz at fil. Bir malı sahibinin izni veya haberi olmadan zorla alma. Çökmek.
Gasp.
Asla.
Satrançta taş sürme işi. Ne?
Bilirsin.
Taş sürme ne ya?
Hamle mi?
Sen bilmeyeceksin ne bilmeyecek mi?
Hamle mi? Tamam. Gerçeğin gülünç yanını ortaya koyan ince alay. Kanka ben bu Türkçe değil ya bu.
İroni mi?
İran
Yok ya.
öyle bir şey ama galiba.
Baya. Ünlü masala göre tavşanın yarışı kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Sıvıları ölçmede kullanılan bir desimetrik hacimde lümen. Tüh. Genellikle çocukların kullandığı üflemeli veya klavyeli çalgı.
Mızıka.
Melodika.
Mızıka, melodika da olur.
Açık seçik oran anlaşılmaz yanı bulunmayan. Nük ne, ne demek ya bu? Pas.
Açık seçik olan.
Mü.
Nonni.
Nude. Nude mu acaba? Hayvan sürülerinin beslendiği açık alan otlak. Bir yargıya varmak veya değer vermek için başvurulan ilke kıstas, mıstas. Mıstak ne amına koyayım ya?
Ne ya?
Pas. Atış yeri, poligon.
Özen
Demir tahta
törpü. Neydi?
Ne törpüsü?
Ra, ra, neydi
Neydi lan
Ne amına koyayım
duvara?
bunun adı?
ya?
Biliyorum ben bunu da.
Pas.
Babam
Kuş tersi, kuş gübresi. Kuşun tersi şuk. İstek, heves, şehvet. Bir şeyi resmi olarak kay kaydetme, kütüğe geçirme.
tescilleme.
Tescil. Kalçadan dize kadar olan bacak bölümü. Uzuv. Değil mi ya?
Uyluk uyluk.
Geniş anlamıyla derş ya da mukoza altı dokuları meydana bırakan kronik... Ne, ne anlatıyor ya bu?
Bu ne ya?
Yaralar.
Emin abi?
Derş ne ya? Ü. Şehrin mülki amiri vali. Tibet öküzü. Dedi.
Bak Anılcan.
<laughs>
Ne bileyim kanka, Tibet öküzü ne ya? Zorunlu, gerekli.
Zorunlu. <laughs>
Zemheri.
Zemheri değil mi ya? Zemheri.
Dönüt de abi o. Ben diyorum sana doğru cevap. Sen yap.
Dönüt bence de dönüt o ya.
Bugün fenasın Anılcan.
Sağ ol.
Fena.
Blöf. Dönüt.
Dönüt doğru.
Litre.
Litre. Ben.
Net. Ölçüt. Raspa.
Ospa.
Ben bunu biliyorum diyorlar. Raspayı hayatında nerede duydun amına koyayım ya?
Ben vallahi ilk defa
Sağı. Şevk. Aynısını yazmışım ya. Uyluk. Ülser. Lan ülseri duydum ha.
Aa.
Yemin ediyorum ben ülser diyecektim ona da.
Aa ben de duydum lan.
Yok.
Yak.
Olur dedim.
Baba yak.
Kaan abi yine sıktın ayaküstü.
Zaruri.
Vallahi lan.
Ya bırak abi ya, gözünü seveyim.
Arada sıkarım mı?
Ya seni muteliyor.
Bırak arada sıkarım amına koyayım ya. Ne olur lan Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Konuşuyor mu hala?
Evet.
Evet.
Bence aç.
Lan ne oldu World'una ha?
Bu ne lan? Ha.
Kalem.
Koğuş.
Hiçbir.
Yarak yazar mısın bir?
Selam. Aa, E var. M de var. Hekim. Yok olamaz.
Niye olamaz lan?
E var ya oğlum başka.
Bence ikisi de. Tüh.
Hmm.
Devam.
A olamıyor abi.
Befeci.
Aha. Dekan. Deton. Depen.
Deyim mi la? Ne ya?
Deyim bence de ya.
Ne diyeyim?
Bak.
Kızım.
Gerizekalı.
Peki, peki, peki.
altı gigabayt inmiş. iki gigabaytlık daha oyun lazım bana.
Ne bulacağız?
Ha. Kuzey.
Ben şurada fena bir yapalım.
Nasıl anladın ya?
Ya siktir git, niye arkana bakıyorsun o zaman sen ya bu plat rankında. Ya siktir gidin kanka. E yenildim. Ananı ben bu rankı bilmiyorum. C S'de fenayız ama. Bak C S'de çok fenayım. Tabi yalan, bazıları şöyle yapıyor beyler, yalan yüklüyor buraya. Hayvan gibi rank yüklüyor mesela, adam otuz K üstü beş K altı yazıyor falan.
Nalo geldim.
Alo.
Bunlar bu aralıkta ya.
Kanka avuk alınmış. Buradalar bunlar. <laughs>
Ay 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 ay.
Mid, mă. Mid porți. Ultimul mid porți.
Şu an buradayım.
Bărbat, slab.
Ya. Ya siktir git. Bu adam mesela Zeyno'dan iyi oynuyor kanka ama Zeyno'dan
Benim bugün
Efe'nin busun
düşük mü?
rankım açıldı yirmi bir bin beş yüz.
zaten ya.
Beyler bayanlar, bu arada yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum tekrardan ya.
Ya siktir git hadi ya. Ya beş dokuz arasında oraya cross koyacağını bilemez kimse ya.
O kolpa ya bunun.
Bak anlık silah atıp U S B'yi çekmesi falan. <laughs> Ya siktirin gidin, yalan yüklüyorlar ya bunları.
Harbi yalan amına koyayım.
Büyük yalan beyler, büyük yalan.
Ay ay. Bizim Ta'dan iyiler he.
Yemin ederim bizim ekipten çoğundan hile.
Zeyno.
Gözüktü kanka.
Benim pembe bey.
Lan rekabetçisi gözüktü. O Nova.
Salak mısın Zeyno?
Benim de rekabetçi de rankım Nova.
Benim lan o ha.
Benim de Nova.
Anlayın.
Headliners mı bir anda?
Benim de Nova.
Witness ne alaka?
Sana önce Headliners'ı az önce diyordum ki silsem mi silmesem mi acaba?
<laughs> Loldle yap. elli üç imer yaptık.
Sonraki o.
Gamedle'da oynar mısın? Gamedle ne lan?
He, K Z'ye atmış bana da.
Bu ne lan? Oyunu kapağından tahmin et. Onunu sikeyim.
Oha.
Undertale. Tamamen salladım bu arada.
Bence de, ben de Undertale de diyecektim biliyor musun? Yan.
Minecraft oğlum bu.
Ne lan?
Anlamadım. Ben bu oyunu bilmiyorum ki kanka. Piksel miksel ya bu.
Kesin bilmiyoruz ha.
Minecraft mı acaba? Minecraft'ın böyle değil ki.
Bunun kapağı yok ki.
Film mi bu? Hiçbir fikrim yok. Hat in Time. Ya bu ne kanka çıktı
Bu ne lan?
Ne ya?
ben yine anlamadım ki. Deltarune diyor şey. Hiçbir fikrim yok.
Bilinmeyen oyunlar diyor ki ya.
Celeste diyor biri. Beyler yok, her şeyimiz yanlış.
<laughs> Gözüküyor gene bilmiyoruz amına.
Indie değil beyler. Herhalde yani.
Şimdi çıktı.
Ablacığım bak.
Tamam tamam.
Yapma.
Mimiga Town dedi kanka. Böyle bir oyun yok amına kodumun chainsi.
Anime söyledi bence şey.
Omori diyor biri. Yanlış. Bir şey story Satari.
Hadi.
<laughs> Cave Story. Nasıl bildim ama?
Bildik ananı sikim.
Nereden bildiniz siz bunu ya?
Ne bileyim ya.
Ananı.
Ne oldu lan? Gamedle bir daha.
Dur.
Ana sayfa. Kapağı yaptık. Sanat. Oyunu çiziminden tahmin et. Bunu tahmin ederim işte. Bu ne ya? Hacı bu, bu bilinmedik oyunlar ki bunlar. Çeto. <laughs> Ben bunu hiç hiç
Benten mi acaba?
hiç yani yok, Benten değil bu.
Yok be.
Bravhala yazdı biri. Yanlış franchise ve seri. Ya bu ne kanka? Plant versus. Zombies mi amına koyayım ya? Ya ablanın memcükler bile çıktı, ben anlamadım ki hiçbir şey ya.
Maskara olsa anlardı şimdi ya.
Stan Shantae. Lan böyle bir oyunu nereden biliyorsun ya sen?
Bu ne ya?
Doğru franchise diyor. Shantae oyunu. <coughs> A Pirate and Crabs.
Bence değil. Aa.
Ananın ama Shantae kim kanka?
Helal olsun.
Oluyor lan.
Şey. Vallahi biliyorum bunu.
Aa, bunu anladın mı?
Evet ya Call of the Stalk Stalker'dan ya bu.
Kanka şansı yok. Half-Life'daki abi bu.
Ya siktir git.
Tamam.
Yok bence koddan.
Hadi gitme üzülme tamam mı?
Snake diyor chat.
Tamam.
Ağlama da.
Ne oluyor?
Kadın.
Peki.
Metro. Metro'dan olabilir bak. Kanka ilk karakteri bir ananın amı.
Oha. Oyunu değil ismini.
Göbekli.
Kedi.
Lan lan.
Lara Croft ya.
Hayır hayır. Detroit Become Human'daki Sarah mıydı bunun adı? Lan neydi bunun adı amına koyayım ya? Kara.
Birinin spoiler yeme, kulağını kapat.
Hı.
Bu kim amına koyayım ya?
Oğlum bu şey lan.
Tomb Raider mı lan?
Cansel oğlum. Kısmetse Olur'daki birinci sezon.
Saçmalama lan, ne alakası, onun saçları uzun.
Lan evet lan, seneler önceki.
Bu kim amına koyayım ya?
Tomb Raider mı lan?
Cansel değil de o ağlak neydi ya oğlum?
Madison Page diyor lan chat. Madison Page kim amına koyayım?
Cansel demişim.
Şeyde.
Oğlum bunu nereden bildin ya?
Şeyde Ceyda.
Anahtar kelimeleri verecek, oyunu bileceğiz. Sand, gliding, hoverbike, scavenging. Ne demek bunlar?
Kanka G T A'da, G T A beşte e, motoglide yapıyorsun ya, motoparkur.
Ya hayır oğlum.
Ne, ne fena sallıyor lavuğa bak ya.
Ama iyi yürüttüm.
Kesin spor oyunu vardı bir tane.
Story driven No Combat Open World Tribal Mask.
Neydi onun ismi ya?
Chat No Combat diyor. Step miydi bunun adı? Ananı sikeyim. Stop mıydı? Böyle bir şey yok. Dune imkanı yok. No Combat diyor. Gizli mağaralar, Desert Storm.
Aa.
Aa, çöl fırtınası. Ne ya bu?
Journey ne lan?
Journey bu, evet ya. Ne lan, nasıl? Yanlış mı seçtim? Journey. Heh, buradaki Journey, tamam. Oğlum Journey değil mi ya bu? <coughs> Journey'nin ismi ne acaba? Fallout diyorlar. yetmiş altı. Ne bu ya? Sable abi. Piç. Nereden bildin? Beyler siz her şeyi biliyor olamazsınız ya böyle. Half-Life iki. Bu uygulamaların birisinde ananı sikeyim, bunların her, her oyun bunların birisinde var. Tek kişilik gibimsi. Hem multiplayer var hem tek kişilik. Hem first person var hem third person var. Ark.
iki bin on beşten aşağıda.
Hem first person var hem third person var. Sanal gerçekliği yok galiba.
Edebilir ya bunu.
Skyrim. Skyrim olsa bunların hepsini yeşil yanardı. <laughs> Yine de tahmin ederim.
Yanmadı.
Call of Duty. Call of Duty olamaz.
Oha, iki bin on birden de aşağı.
Fortnite de olamaz. iki bin on birden de aşağı. Hmm. Ne olabilir ya? G T A dört. iki bin sekizden yukarı. Minecraft mı? Olabilir lan bu arada. iki bin dokuzda çıkmış oyundur. iki bin dokuzda çıkan oyunlar.
Hem solo hem çok oyunculu.
Wii Sports Resorts.
Oha.
Left four dedi ki Chat, LOL soru işareti atıyorsun. LOL'ün first person'ı mı var? Lan bunun third person'ı var. C- Zombiler third person değil miydi ama? Uf.
Nereden bulacaksın ya?
Ne bileyim ya. Yarış oyunu falan mı acaba ya? Forza Sports üç çıkmış oyun. First person. The Beatles Rock Band. dört ikiymiş, ananı götünü sikim ya.
Aa. Bir de bir tane daha site var.
Yeter, oyun indi.
He.